Şöyle bir yukarıdan çekeyim. Ve burası Küçükçekmece Gölü. Araba orada bakın, parmağımın ucunda. Soğuksu Belediye Tesisleri. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Tesisleri tam Küçükçekmece'nin kıyısında. O yüzden oraya gideceğim. Şöyle bir yukarıdan çekeyim. Ha, arada hiç engel falan yok bakın. Bu merdivenleri ineceksiniz. Manzaralı manzaralı. Gölgem de orada bakın. Secde eden gölge. Balık da tutuyorlar. Oh, kilimini sermiş, güzelce oturuyor bakın.
Anne bak bunlara bineceğim.
İşte budur. Ve burası Küçükçekmece Gölü. Balık tutmak serbest anlaşılan. Berraklığı ve manzara.
Ve burası Küçükçekmece Gölü. İşte geldik. Güzel ya. Küçükçekmece, arabayı buraya koydum. Otopark ücretsiz. Burası sosyal tesislerine. Belediye sosyal tesislerine geldim. Ücretsiz otopark. Çok güzel. Sahil. Asıl giriş orada görünüyor. Güzel görünüyor burası da, daha gölü göremedim hala. Mescit, çadırvan, bebek bakımı için orada yer varmış. Orası deniz değil, Küçükçekmece Gölü. Hemen yanında da tesisler var. Oraya nasıl gidilecekti bilmiyorum. Bakın bir yerler var. Güzel görünüyor orası da. Burası otopark. İşte böyle. Küçükçekmece sosyal tesislerinde begonyalar güzel. Burası küçük bir yer. Bakın kapıdan girdim. Burada park var çocuklar için. Sevimli bir ev var. Güller.
Evet, belediyenin tesisleri bu kadar. Yani buraya değil de bence şu aşağıdaki yere gitmek lazım. Belediyeninkine değil. Geldiğim park, Küçükçekmece Belediyesi, sosyal tesisleri, soğuk su. Yanında böyle güzel, sevimli bir yürüme yolu var. Evet. Soğuk su, sosyal tesisleri. Maskesiz girmeyiniz. Şuradan bir bakacağım. Evet. Demin yürüdüğüm yol. Burası soğuk su tesisleri adında. Aşağıdaki de İBB tesisleriymiş. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi tesisleri. Orası da yine belediyeninmiş. İBB tesislerine varamadım yani. Soğuk su tesislerine gelmiş oldum ben. Buralar Küçükçekmece. Şimdi Küçükçekmece Gölü'ne doğru gidiyorum. Küçükçekmece böyle bir yer. İstanbul Küçükçekmece. Çevre yolu solda. Küçükçekmece Belediye Soğuk Su Macera Parkı ve sosyal tesisleri de bu tarafı gösteriyor. Sarı buranın dolmuşları, görüyor musunuz? Sarı. Kocaman kamyon da girmiş bu yola, Allah Allah. Serbest miymiş? İlginç. İzin alıyorlar gerçi böyle durumlarda. Buralar Küçükçekmece. Sağda şok var.
Okul taşıtı, süsler püsler. 1 kilometre kadar bir şey kaldı. 650 metre kalmış. İzin verelim dönsün. Vay vay vay. Şu sarı çiçeklerin güzelliğine. Küçükçekmece Macera Parkı. Çok güzel yeşillendirmişler. Bakın. Hadi bakalım göl geliyor. Avcılar.
Biz senin yanında, senin emrindeyiz. Bunu bilesin.
Küçükçekmece Sosyal tesislerine, belediye sosyal tesislerine doğru gidiyorum.
Lakin unutma. Yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar.
Yandaki yola sevk etti bizi Google haritası. Şimdi yandan yandan Küçükçekmece sosyal tesislerine gidiyoruz bakalım. Bu güzel yeri görünce döndüm. Burası Avcılar. Mis gibi yeşillik. Çiçek falan yok. Orada balık tutanlar var. Denizi görüp gitmek istedim. Bakalım deniz nasıl. Gayet de berrak görünüyor ha.
Avcılar. Dibine de gideyim. Ve ayağımı denize taktım. Ay! Güzel İstanbul. Sen çok güzelsin. Kız sen İstanbul'un neresindensin? Sarıyer İstinye, Arnavut'tan mı? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Suya bakar mısınız? Pırıl pırıl. Ama yosun da var. Olsun. Yosunlar benim ayağıma gelmiyor. İstanbul. Ve denize de girdim. Acaba tamamen de girilir miydi? Soğuktur herhalde. Ben böyle ayağımı sokunca hiç soğukluk hissetmiyorum ama yine de bütün vücudu sokunca herhalde üşünür. Bir de buralar da yasak mıdır acaba? Herhalde değildir. Gerçi hiç kimse de girmemiş de bunlar yazın girmişlerdir girenler. Güzel burası. Vay, bu taraf daha güzel.
Florya'ya giderken, Küçükçekmece Gölü'ne giderken sağda. Park sorunu yok, park ücreti yok. Güzel. Denize gelip ayaklarınızı sokabilirsiniz. Burada hiç park sorunu yoktu, çok iyiydi. Oh, yer geniş. Ama hafta sonu böyle olmayabilir. Şimdi Küçükçekmece devam. Buradan gidiyorum. Yanımda da İSKİ varmış, hemencecik yanımda. Bunlar da güzel bakın. Park sorunu yine buralarda da yok. Vay vay vay, çok güzel buralar ya. Pırıl pırıl bakar mısınız? Oh. Florya'ya yaklaştık. Yan taraf da burası. Kameroğlu Metro Home. Beylikdüzü'nün en değerli kafesi mi yazıyor? Suite, Rezidans, cadde falan yazıyor. Buralar Küçükçekmece. Şimdi Küçükçekmece Gölü'ne doğru gidiyorum. Küçükçekmece böyle bir yer. İstanbul Küçükçekmece. Çevre yolu solda. Küçükçekmece Belediye Soğuk Su Macera Parkı ve sosyal tesisleri de bu tarafı gösteriyor. Sarı buranın dolmuşları, görüyor musunuz? Sarı. Kocaman kamyon da girmiş bu yola, Allah Allah. Serbest miymiş? İlginç. İzin alıyorlar gerçi böyle durumlarda. Buralar Küçükçekmece. Sağda şok var. Okul taşıtı, süsler püsler. 1 kilometre kadar bir şey kaldı. 650 metre kalmış. İzin verelim dönsün.
Anne bak bunlara bineceğim.
İşte budur. Ve burası Küçükçekmece Gölü.